Arkadaşlar, bugün Steam'de indirimde olan güzel alınabilecek oyunlara göz atacağız. Bildiğiniz gibi artık Steam'de oyunlar dolar kuru ile satışa sunulacak. Dilerseniz videoya başlayalım. Bir yolcu jeti kazasından sağ kurtarılan tek kişi olarak kendinizi gizemli bir ormanda yamyam mutantlardan oluşan bir topluluğa karşı hayatta kalmak için savaşa buluyorsunuz. Bu oyunu eğer isterseniz arkadaşlarımla oynayıp tek de oynayabilirsiniz. Gayet güzel bir oyun. Şu an Steam'de indirimli olarak 8 lira olarak satışta. Tavsiye ederim. Güzel oyundur. Battlefield 1. Ülke tarihimiz açısından çok büyük bir öneme sahip olan Birinci Dünya Savaşı temasından geçen bir oyundur. Online ve hikaye modu olarak 2 saatlik seçeneği vardır. Oyun şu an 55 lirayla Steam'de indirimli. Güzel oyundur. Almanı tavsiye ederim. Euro Truck Simulator 2. Bu oyun tır simülasyon oyunu. Evet, çok güzel bir oyun. Gerçi ben ne anlatıyorum? Bunu bilmeyen yok.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Neyse. Şu an indirimli Steam'de 74 lira, tavsiye ederim. Çok güzel bir oyundur. Videomuz biraz kısa oldu, kusura bakmayın ama. Neyse, kalanın öbür videoda. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorsunuz. Görüşürüz.